Ankara Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri Bölümü Başkanı Profesör Doktor Ethem Derman'la yine birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir hafta geçti aradan ama yeni yıla geldik.
Evet. Her şey değişti.
Her şey <laughs> Evet, gerçekten.
Programın adı bile değişti. Yeryüzü ve gökyüzü manzaralar diye yeni bir program koymuşsunuz.
Hayır, sadece yeryüzü manzaraları.
Gökyüzü yok mu? O zaman ben gidiyorum.
Gökyüzü yok. Gökyüzünü siz anlatacaksınız.
<laughs> Ben anlatacağım peki.
<laughs> Ama o da çok güzel.
Evet.
Yeryüzü, e, yeryüzünden bakınca gökyüzüne görebiliyoruz.
Çok güzel bir konudan bahsedeceğim bugün. Ee, aslında bir sürü de e, küçük şeyler oldu ama önemli. Hepsi söylenmesi gerekiyor.
Evet.
Ama e, böyle ortaokulda, lisede okurken, tabii şimdi ortaokulda kalmadı ama hep bir şeyi söylerdik. Böyle dört işlemi bildikten sonra onun üzerine hani iki bilinmeyen denklem çözülür ve havuz problemleri falan vardır.
Evet, hala var aslında yani.
Arkasından böyle lise ikide, lise üçte türev integral geldiği zaman matematik öğretmenle Allah kahretsin bu bize ne zaman gerekecek? Böyle bir şey bize niye öğretiyorsunuz diye tüm öğrenciler bağırır çağırır.
Evet.
Bilmiyorum siz de yapmışsınızdır belki ama dünyanın her tarafında bu böyleymiş.
Yaptık vallahi.
Sadece bizim ülkemizde değil. Yani Amerika'da, Kanada'da da, Afganistan'da, Mısır'da da öğrenciler bize niye matematik öğretiyorsunuz? Bu yaşamda bize niye gerekiyor diye sorarlar.
Aslında dünya matematik üzerine kurulu değil mi? O yüzden mi?
Bunun bu konuda e, İsmet Berkan çok güzel bir yazı yazdı. Onu görünce aklıma geldi. Amerika'da bir araştırma yapmışlar. Yapılan araştırmada matematik derslerinde öğrendiklerimizi gerçek hayatta nerede kullanıyorsunuz diye sormuşlar. Kimlere sormuşlar? Tarım işçisine sormuşlar, dedektife sormuşlar, polise sormuşlar, avukata sormuşlar, sporcuya sormuşlar. Her branşta çalışan insanlara sormuşlar. Ve sonuçta çok güzel bir grafik çıkartmışlar ortaya. Aslında yaşamda her yerde öğrendiğiniz matematiği kullanıyorsunuz. Yani mesela bu temel matematiği herkes kullanıyor yaşamda. İşte tarım işçisi, mesela tarım işçisi için geometri çok önemli.
Ama geometriyi hani biliyor mu? Çok önemli ama tarım işçisi hani ne kadar biliyor ya da.
Yani orada eğer ha, tarım işçisi biliyorsa çok güzel kullanıyor işinde.
Evet.
Bakın önemli olan hep yaptığınız mesleği mükemmel yapabilmektir.
Elbette.
Eğer geometri biliyorsa tarım işçisi çok kullanıyor. En sevmediği öğrencilerimizin trigonometridir mesela matematikte. Bu sinüs kosinüsü gördükleri zaman afallarlar. Ama yok, çok kolaydır aslında.
Ama onlar da zordur gerçekten.
Aslında bir öğrenme, yani insanın içerisinde ben bunu öğreneceğim dediği zaman öğrenecek çok güzel şeyler vardır. Trigonometri çok basittir aslında. Fakat bizim öğretmenlerimiz bize çok zor olduğunu mu söylerler sizin gibi bilemiyorum. Öğrenmekten hep imtina etmişizdir, çekinmişizdir. İşte öğretmenler ve e, mimarlar trigonometriyi çok kullanıyorlar. Yani mimarsanız, mimar olmuşsanız size trigonometri bilgisi gerekiyor. Kullanıyorsunuz. Hayatınızda kullanıyorsunuz. Proje yaparken kullanıyorsunuz. İsmet Berkan bu yazısını şöyle bitiriyor. Matematik bilmeyen başka hiçbir şeyi bir hakkın bilemez. Matematiğe sırtını dönen diğer her şeyde sırtını döner aslında diyor. Yani matematiği bilmiyorsanız yaşamda başarılı olma imkanınız yok. Bunu benim verdiğim konferanslarda da öğrenciler genellikle sorarlar. Ben hep şu cevabı verdim. Onun için bu yazıyı okuyunca çok hoşuma gitti. Onun için sözünü ettim bugün. Eğer matematiği biliyorsanız, matematikte bol miktarda problem çözmüşseniz hayatınızdaki her türlü problemi çok kolay çözersiniz.
Bu çok güzel bir şey.
Bu kadar basit. Yani bir kere en başta problem çözmeye alışıyorsunuz. Coğrafyada, tarihte problem yoktur ki. Biyolojide problem yoktur ki.
Problem insandır.
Problem insan, yani matematikte, cebirde, geometride problem vardır.
Tarihte. <laughs>
Siz orada bol problem çözdüğünüz zaman bir bakıyorsunuz problem çözme yeteneğiniz gelişiyor en azından.
Bunun için, bu işin içine Türkçeyi de koyuyorsunuz değil mi? Yani ana dili de koyuyorsunuz mutlaka.
Ana dil ayrı ama ha, ama yani yaşamdaki problemleri çözerken matematiğe ihtiyacınız var.
Çok önemli Türkçe dili. Matematiği çözebilmek için de çok iyi dili bilmek gerekiyor. Anlayabilmek gerekiyor çünkü.
Aslında e, matematik çok ilginç bir bilim. Kimse buna bilim olarak bakmaz. Bir bilim dalı, dili derler. Eğer matematik, yani bu dili bilmiyorsanız fizik de yapamazsınız, astronomide, biyolojide, şunda bunda hiçbir şey yapamazsınız.
Peki. Evet.
Bir bilim dili olarak bakılıyor matematiğe.
O zaman şöyle, yani e, bizi dinleyen dinleyicilerimiz eğer astronomiyle ilgileneceklerse e, zaten matematiği çok iyi bilmesi gerekiyor.
Evet.
Biz buradan bunu çıkaracağız.
Evet, evet.
Evet.
Yani aslında astronomiye meraklı dinleyicimiz, dinleyicilerimiz için de bunu söylüyoruz. Ama yaşamda başarılı olmak isteyenler için de bunu söylüyoruz.
Evet.
Hangi meslekte çalışıyorsa çalışsın insanoğlu. Matematik bilirse çok daha başarılı olur. Gelelim kısa haberlerimize. Kısa haberlerimizin başında e, Salı günü dün tutulma oldu.
Ay, güneş.
Güneş tutulması. Türkiye'den de gözüktü.
Ama Türkiye'de güneş yoktu.
Türkiye'de güneş yoktu. Sadece Mudanya'daki amatör astronomumuz Uğur İkizler çok güzel o parçalı tutulmayı çekmişti. Fotoğraflarını gördüm. O da bulutların arasından çekmiş yani. Parçalı güneş tutulmasıydı bu. Yani güneşin bir parçasını örttü ay. iki bin on bir yılında dört güneş tutulması olacak. Bu dört güneş tutulmasından sadece dünkü Türkiye'den gözüküyordu. Diğerleri Türkiye'den gözükmeyecek. Çoğu ya Güney Kutup ya da Kuzey Kutup civarlarında olacağı için Türkiye'den görülme ihtimali yok. İki tane ay tutulması var. Bu ay tutulmalarından da on beş Haziran'da olan Türkiye'den çok güzel gözükecek. Yani o bakır rengindeki ay tutulduğu zaman bakır rengine geliyor. Çok güzel gözükecek. on beş Haziran'da yaparsak programı o zaman anlatırız.
Evet, elbette.
Ay nasıl gözüktü, aya kimler baktı diye.
Elbette. <laughs> Tamam.
Bir başka konumuz Kanada'da on yaşında bir kız süpernova keşfetti. Şimdi süpernova dediğimiz şey büyük kütleli yıldızların patlamasıyla oluşur. Yakıtı biter çekirdeğinde, yakıtı bitince patlamak zorunda kalır. Bu çok nadir bir olaydır. Yani bizim Samanyolu gökadasında içinde işte üç yüz milyar yıldız olan Samanyolu içerisinde en son yüz kırk yıl önce bir yıldız patlamıştı. Ne kadar nadir olduğunu anlayın. Ama gökyüzünde bol miktarda gökada olduğu için onlarda bir patlama olursa fark ediliyor. Yılda yaklaşık on beş yirmi tane farklı gökadalarda süpernova bulunuyor. Bu kadar farklı bir e, gök olayıdır süpernova patlaması. Nedir o? Yıldız birdenbire aniden parlaklaşır gökyüzünde. Ee, babası bir amatör astronom kızın, Catherine Gray, bu da dünkü e, şeydi, bugün gazetelerde de vardı. Catherine Gray'in babası amatör astronom, bir başka arkadaş ona çektiği gökyüzü fotoğraflarını gönderiyorlar, beraber süpernova arıyorlar. O da kızdan sen bak demiş. Kızı da bakmış ve bir süpernova yakalamış. Ee, bu süpernova on yedinci kadirden deriz biz astronomide, birdenbire parlamış ama on yedinci kadire gelmiş. Daha önce orada yok öyle bir yıldız. Ama birdenbire bunu bulmak için de şöyle yapıyorlar. O gökadanın eski fotoğraflarıyla yeni fotoğrafını karşılaştırıyorsunuz. İkisi arasındaki farka bakıyorsunuz. Bir de bir şey varsa diyorsunuz ki o, o gökadada bir süpernova patlamış diyorsunuz.
Evet.
Aslında babası kıza nasıl asteroid yakalanır bu fotoğrafların karşılaştırılmasından onu öğretmiş ama kız bu bilgiden hareketle yeni süpernovayı bulmuş. Buldular. Kanada Astronomi Birliği hemen onayladı. Dünya Astronomi Birliği de onayladı. Onayladıktan sonra süpernovaya bir isim verirler, bir kod numarası verirler. Kod numarası da vermişler ve kızın bilgisayarın önünde gülerken çekilmiş fotoğrafları bütün gazetelerde, yani Amerika'da, Kanada'da her yerde çıktı. Çok güzel bir şey. Yani çocukları bu tür şeylere yöneltmek, bilimsel araştırmalara küçücük de olsa, ince de olsa yöneltmek çok güzel bir şey tabii ki. Son olarak bir SOHO diye uydumuz var. bin dokuz yüz doksan beş yılında uzaya gönderildi SOHO uydusu. bin dokuz yüz doksan beşten bu yana bu uydu sadece güneşi gözlüyor. Sürekli olarak güneşin çeşitli dalga boylarında fotoğraflarını çekiyor ve çok güzel bir web sayfası vardır. Siz de dünyanın her yerinde, herhangi bir yerinde yaşayan insanlar da bu web sayfasına giderek SOHO'nun çektiği resimleri görebilir. Geçenlerde bir sözünü etmiştim. Bu uydunun güneşi çekiyor ama güneş çekerken tabii arkasındaki yıldızları falan da çekiyor. O bölgeyi de çekiyor. Bol miktarda kuyruklu yıldız buluyordu.
Güneşi nasıl çekebilir? Yani hani öyle bir şey ki çok e, sıcak. Nasıl yani yani çok ışın gönderiyor.
Çok ışın gönderiyor. Filtre koyuyorlar. Çok çeşitli filtreler var.
Filtre var. Çok önemli şey.
İşte şu dalga boyunda ışınları geçiren filtreler var mesela.
O filtrelerle çekildiği zaman güneşin işte kromosferini görüyoruz, fotosferini görüyoruz, bize ışınların geldiği yeri çok farklı e, şey tekniklerle çekiliyor. bin dokuz yüz doksan beşten bu yana iki bininci kuyruklu yıldızı buldu. iki bin kuyruklu yıldız ne demek biliyor musunuz? Son üç yüz yılda bulunan kuyruklu yıldız sayısına eşit. Peki niye Soho'nun çektiği resimlerde gözüküyor da tüm gökyüzünde gözükmüyor diye sorarsanız, kuyruklu yıldızlar güneşe yaklaşınca parlaklaşırlar. Güneşin ışınlarıyla parlak hale geliyorlar. İşte üzerindeki buzlar çözülüyor, gazlar falan ortaya çıktığı için parlaklaşıyorlar. Ancak o zaman gözüküyor. Ve bunu da hiç böyle profesyonel astronomlar bu işi kovalamazlar. Amatör astronomlar kovalarlar. Bu resimleri sürekli olarak inceleyen insanlar var.
Evet, o da güzel bir şey.
İnceliyorlar ve buluyorlar bir kuyruklu yıldız. İşte kim bulursa ona adı veriliyordu zamanla. Daha sonra o kadar çok bulundu ki artık bunu şey etmiyorlar. Çok ilginç. bin dokuz yüz doksan beşten iki bin beş yılına kadar bin tane bulmuş. iki bin beş ile iki bin on arasında bin tane buluyor. Buradan da şu anlaşılıyor. Artık bu resimlerle, bu fotoğraflarla uğraşan kişilerin sayısı artmış.
Beş yılda bir bin. Hmm.
Yani siz de kendinize yirmi dört saat verseniz o fotoğraflar, çünkü yani yaklaşık saatte bir mi ne çekiliyor? Her fotoğrafı incelerseniz bir önceki fotoğrafla karşılaştırarak yapılıyor.
Karşılaştırarak tabii.
Kuyruklu yıldız herkes bulabilir.
Kuyruklu yıldızın e, şekli nasıl olur oluyor da hani kuyruklu diyorlar?
Kuyruklu dememizin nedeni, bu kuyruklu yıldızlar kirli buzdan oluşur. Yani toz ve buz karışımı bir yapıdır. Güneşe yaklaşınca buz eriyor, tozlar ayrılıyor ve o buzla, şey, eriyen buz da buhar olarak ya da e, gaz olarak çıktığı için bir gaz kuyruğu oluyor arkasında, bir toz kuyruğu oluyor. Dolayısıyla biz ona kuyruklu yıldız diyoruz.
Yani o hep o, o şekliyle mi geziyor?
Evet ve güneş sisteminin çok güzel görüntüleri hep kuyruklu yıldızlardır.
Ay çok güzel.
Ya en güzel kızları gökyüzünün kuyruklu yıldızlardır.
E, evet yani.
Çok güzel poz verirler.
Evet, gerçekten öyle ama öyle olsa gerek hani sonunda da bitmediğine göre o toz bulutu, kuyruğu.
En son, yani bir, e, bunlar genellikle bir kere gelirler, güneşi ziyaret ederler, giderler çoğu. Eğer bir e, Jüpiter, Satürn gibi kütleli bir gezegenin yanından geçerlerse yörüngeleri değişir, kapalı yörüngelere girerler. Ama genellikle bir kere gelip geçerler. yirmi altı Aralık e, iki bin on tarihinde bir amatör astronom iki tane kuyruklu yıldız buldu Soho'nun resimlerinden. Kimdi diye sorarsanız Polonya'da, Krakow'da bir üniversitede astronomi öğrencisi çocuk.
Evet.
Adı Michael Kusiak diye biri. İncelemiş fotoğrafları, iki tane kuyruklu yıldız birden bulmuş mesela aynı günde. Aynı günde. Bunlar çok güzel şeyler. Bunlar bulunduktan sonra profesyonel astronomlar araya girerler. Bunlar yörüngeleri tespit edilir, şunları tespit edilir ve profesyonel astronomlar bunlar nereden geliyor diye bakarlar. Güneş sisteminin çok dışında Oort bulutu dediğimiz bir bulut vardır. Bu Oort bulutun içerisinde bu parçalar vardır. Yani kirli buzdan oluşmuş Gök cisimleri vardır. Herhangi bir tedirginlik etkisiyle bunlar çıkarlar, gelirler, güneşi ziyaret ederler, giderler. Bunları araştıran profesyonel astronomlar gelen bu iki bin kuyruklu yıldızın yüzde sekseninin aynı noktadan geldiğini bulmuşlar.
Sebep?
Sebep ne olabilir diye araştırmışlar ve sebep de şu: orada bir büyük zamanında kuyruklu yıldız vardı, o parçalandı ve onun parçaları geliyor diyerek yorumluyorlar. Ancak bu şekilde bir model kuruyorlar.
Evet, yani böyle de olabilir ama.
Olabilir tabii.
Olabilir, evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim.
Haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.